Davet ve tavsiye ediyorum. Allah-u Zülcelal hepimizi gerçekten inanan, iman eden, mümin ve muttaki kimselerden etsin inşallah.
Amin.
Geçen hafta aile içi hukuktan bahsetmiştik. Evladın anne babasına karşı nasıl davranması gerektiğini anlatmıştık. Kur'an ve hadisler ışığında meseleyi anlamaya ve anlatmaya çalışmıştık. Geçen hafta itibariyle dedik ki evlat anne babasına karşı nasıl bir davranış içerisinde olmalıdır? Bununla ilgili Kur'an-ı Mecid bizi nasıl yönlendiriyor? Sizlere konuyla ilgili az da olsa bilgi vermiştik. Kur'an evlat mükellef olduktan sonra, aklı büluğa erdikten sonra onun davranışlarını tercihen yönlendirir. Kabul eder etmez. Kur'an'ın ve sünnetin istediği gibi bir evlat olur olmaz, o kişinin kendi elindedir. İsterse Kur'an'a göre, Allah Resulü'nün öğretisine göre hayırlı, salih, iyi bir evlat olur. Ebeveynine karşı davranışlarını bu zaviyeden bakmak suretiyle düzenler. İsterse canının istediği gibi bir evlat olur. Ana babasına hürmet etmez, onların hukukunu gözetmez. Ona göre de neticesini Allah Celle Celaluhu tarafından da ceza olarak beklemesi gerekir mi? Muhakkak gerekir. Bu çocuk iyi bir evlat olsun diye bülûğ çağına ermeden önce İslam'ın ebeveyne karşı vermiş olduğu hükümler, öğretiler var. Allah Resulü buyuruyor, evlat cennet güllerinden bir güldür. İnsanın saadetinden bir tanesi salih evlada sahip olmasıdır. Yine hadisler bize buyuruyor, soyu olmayan, evladı olmayan, geride kendinden sonra nesil bırakmayan birisi yeryüzünde hiç yaşamamış gibidir. Ne demek? Bu Allah Celle Celaluhu'nun katında eğer neslimiz salih olursa, hayırlı olursa, kıyamete kadar Allah Celle Celaluhu'ya bizim neslimizden kulluk edecek insanlar vücut bulursa, onların varlığı bizim ilelebet yaşamamız demektir. Onlar yaşarken biz onlarla birlikte yaşayacağız. Neden? Onların hayrında, onların iyiliklerinde, onların ibadetlerinde biz de ortak olacağız. Büyük olarak, baba olarak, dede olarak, gelecek nesillerimiz ne kadar ileriye doğru giderse gitsin.
Ama Allah korusun, eğer o çocuk hayırsız bir evlat olursa bizi yaşarken de öldürür, öldükten sonra da üzerimizi öyle toprakla örter ki esamemizin anılması mümkün olmayabilir. Bunun için ne yapmak lazım? İslam bir çocuğun dünyaya gelmeden önceki evreleriyle ilgili ebeveyne hüküm verir. Çocuk bizim vücudumuzdan bir parça olarak dünyaya gelecek. Bizim özelliklerimizi taşıyan bir canlı olarak doğacak. Bu çocuk bizden bir parça olarak vücut bulduğunda bizim parçalarımız ona yansıyacak. Ruh halimiz ona yansıyacak. Biyolojik anlamda bedensel özelliklerimiz ona yansıyacak. İyiliklerimiz ve kötülüklerimiz onda etki edecek. Olumsuz ya da olumlu. Birinci dereceden ebeveynin hassas olması gereken, ana babanın özenle dikkat etmesi gereken nedir? O çocuğa vücut vermeden önce kendi vücutlarında onun yanlış bir halde dünyaya gelmesine mani olacak bütün çirkinliklerden kendilerini arındırmalarıdır. Cümle çok uzun oldu. Anlaşılmayabilir. Çok kısa diyelim. Eğer biz vücudumuza dışarıdan Allah Celle Celaluhu'nun istemediği bir şey alıp koyar isek, haram olan bir yiyecek ve içecekle bedenimizi besler isek, ondan mütevellit olacak, dünyaya gelecek çocuktan çok da hayır beklemeyin. Birinci dereceden ana baba neye dikkat edecek? Yediği içtiğine. Helal mı yedin, haram mı yedin, yetim hakkı mı yedin, gasp ettiğin malı mı yedin, zulümle elde ettiğin malı mı yedin, suyu mu içtin? Buna iki tane örnek vereceğim. Örnekler daha kalıcı olduğu için örnek vereceğim. İki tane alimin yaşamından örnek vereceğim. Birinci aşamasında yediklerimiz, içtiklerimiz bizim çocuklarımızda eser eder. İkincisi, anne kucağında emdiği sütün çok çok etkisi var. Hadisler bize buyurur, 21 ay çocuğunu emzirmeyen anne o çocuğa zulmetmiştir.
Çocuğun yediği de dünyaya geldikten sonra o spermde olan etki yediği içtiğinde de aynı şekilde devam eder. Emdiği sütün çok çok etkisi var. Yalnız bedeninin gelişmesinde değil, ruhunun etkileşiminde de ciddi müsbet etkileri olabileceği gibi menfi etkileri de olabilir. Meşrutiyet döneminde son geçtiğimiz 100 yılın içerisinde Şia alimlerinden, büyüklerinden bir tanesi bilahare o günün siyasal ortamı itibariyle rejim tarafından cezalandırılacak, idamını şiddetle isteyenlerin başında kendi oğlu gelir adamın, o alimin. Buna sorarlar, derler ya senin takvanda, temizliğinde, pak pakizeliğinde, imanında hiç kimsenin şüphesi yok. Çocuk terbiyende de kimsenin şüphesi yok. Nasıl oldu bu çocuk senden vücut buldu? Der ki ben kendimi bu konuyla ilgili çok ciddi bir hesaba çektim. Ben ne yaptım da bu çocuk böyle oldu? Muhasebemin neticesinde görebildiğim tek bir kusur ve eksik var. O da biz annesi bunu dünyaya getirdikten sonra bir tane dadı tuttuk süt emzirsin diye. Sonradan anladık ki o dadı Ehl-i Beyt düşmanlarından biriymiş. O dadının sütünün neticesi bu çocuk. Emzirdiğimiz sütün, İslam'da dadı tutma öğretisi vardır. Ama bu konuyla ilgili ciddi hassasiyetleri var. Hadislerimizin öğretisi var. Örneğin ahmak kadına çocuğunuzu verip sütünü emzirmeyin buyurur. Başkaları da var, onları söylemeyeceğim. Ne yapar? Etki eder çocuğun üzerinde, ruhu üzerinde, gelişimi üzerinde, geleceği üzerinde, imanı üzerinde. İkinci bir örnek yine bir alimin yaşamındandır. Onun çocuğu da geçmişte su tulumları olurdu. Kimin su tulumunu görse bir vesileyle onda bir delik açıp suyunu akıtırdı. Şikayet şikayet oturur adam önce kendini hesaba çeker. Bu çok çok önemli bir İslami öğretidir. Müslümanın yaşamında olmazsa olmazıdır. Olmazsa olmazı olması gerekir. Ben eksiklerimde, kusurlarımda, başıma gelen olayların tümünde birinci dereceden kendimi hesaba çekmeliyim. Ne yaptım da böyle oldu?
Oturur hanımıyla meseleyi konuşurlar. Der hatun, ben kendimi hesaba çektim, haram yemediğimi biliyorum. Sana da haram yedirmediğimi biliyorum. Sen söyle bakalım, bu çocuk niye bu halde? O da der, bey, ben hamilelik döneminde bir gün yolda yürürken komşunun bahçesinden bir nar ağacının dalının yola sarktığını gördüm. Canım çok ciddi anlamda o arada nar çekti. Cesaret edip nardan koparamadım. Yani bir narı koparıp yiyeyim, ondan korktum, Allah'tan korktum. Haramdır diye almadım. Yerden bir çöp alıp o narın bir tanesinin dışından içeriye sokmak suretiyle bir delik açtım. Oradan akan birkaç damlacık suyundan içtim narı. Zannedersem bizim oğlanın bu halde olmasının sebebi odur der. Yani milletin su tulumunu delmesi ondan kaynaklanmıştır. Eseri var yaptıklarımızın tamamının çocuklarımızın üzerinde. Sonra hoca hoca gezin, dağa taşa düşün, hepimizin başına gelebilir bu, hepimizin sorunu olabilir bu. Benim de sizin de, Allah korusun. Ama öncesine dikkat etmek lazım aziz müminler. Bazen bilmeden yaptıklarımız, istem dışı yaptıklarımız bizim geleceğimizi yakabilir. O yüzden çocuklarımızı kötü evlat olarak kınamadan önce kendimizi hesaba çekeceğiz. Çocuklarımızın geleceği bizim elimizde. Yediklerimiz, içtiklerimiz, yaptıklarımız onlarda eser ettiği gibi bir de ikinci derecede ne var? Davranışlarımız var. Bizim davranışlarımız çocuklarımıza birebir yansır. Evde küfür eden bir babanın çocuğu kolay kolay küfürden uzak kalmaz. Onu kendine örnek edinir, küfür etmeye başlar. Evde babasından annesini sürekli döven, söven, hakaret eden bir yapı görmüş olsa o da büyüdüğü zaman kuvvetle muhtemeldir ki aynı yanlışları yapsın. Çünkü onu görüntü olarak kabul eder. Onun ruh halinde etkisi var. Burada söyleyebileceğimiz çok şey var. Hassas olun. Ehl-i Beyt Resulullah bize buyurur, çocuklarınız 7 yaşına geldiğinde kendi çocukları üzerine konuşuyorlar. 7 yaşına geldiklerinde biz onlara yarım gün oruç tutturuyoruz. Yavaş yavaş alışsın. Midesi alışsın açlığa. Midesi alışsın Allah Celle Celaluhu'ya büyüdüğü zaman kulluk etmeye. 9 yaşına geldiği zaman o yarım günü günün neresine kadar çıkarabilirse çıkarsın diye tavsiyede bulunuruz. Kaç saat tutabilirsin? Diyelim 15 saat gün var. 12 saatini tutabiliyorsan 12 saatini tut. Ne zaman açlığa, susuzluğa dayanamayacak hale gelirse o zaman iftar etsin. Bizim çocuk 25'ine gelir, ondan sonra ya yavrum eğil namaza. Nasıl eğilsin namazı? Yavrum oruç da faydalıdır, işte yarın cennet var, cehennem var, hesap var, kitap var falan filana getirdiğimizde artık etkisi olmuyor. Burada da sonra çocuğu kınıyoruz. Çocuğu kınamadan önce dön kendine bak. Sen o çocuğu eğitmek için ne yaptın? Dünyanın geleceği gelecek nesillerimizin elinde olduğu için bugün dünyanın insanları, bütün insanları eğer bu çocukları doğru bir biçimde terbiye etmezlerse gelecek dünya adına bugünden felakettir. Bu malumun ilanıdır. Okullara gitseniz, öğretmenlerle konuşsanız mevzunun ne kadar çetrefilli olduğunu, ne kadar sıkıntılı olduğunu görürsünüz. Evlerde de zaten durum ortada. Bu çocuklara gelin hep birlikte el birliğiyle sahip çıkalım. Derdiyle dertlenelim ama her istediğini her zaman ve zeminde yapmayalım. Çocuğun her istediği yapılmaz. 7 yaşından sonra çocuğu memur konumuna koyacaksınız. Doğru ile yanlış arasındaki yapması gerekenle yapmaması gerektiğini bilecek çocuk, anlamaya başlayacak. Allah-u Zülcelal akıbetimizi hayır eylesin. Aile içerisinde her bir mümine, Müslümana huzur, mutluluk versin. Aklı selimle aile idaresini ebeveyne ihsan eylesin inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.